Çek.
Ne dedin? Börek mi?
Büyümek istiyorum.
Çek.
Büyümek istiyorsun. Ama ben sana diyorum biraz fazla yemek ye büyü bu.
Haydi oğlum daha hızlı. Burak beş kere değiyorsun topa. Çek. Ne kadar az değsen o kadar iyi.
Bak o zaman seni abin götürür futbola.
Çok kaçtı.
Bak görüyor musun?
Çek. Çok yana değil. Arkaya doğru dönmen lazım ama. Tamam mı Nadir? Topunu al bir de oğlum. Çek.
Sen de mi futbol oynamak istiyorsun Ayla?
Bravo. Çek. Topunu al.
Tamam biraz daha büyü seni de götürecek abin.
Çek.
Hey, Ayla çok güzel spor yapıyor ya. Aferin sana. Tamam abin seni.
Anne bak anne.
He. Oo, ne sporcusun sen ya. Tamam çok zıplama çok zıplama.
Anne bak ayağıma bak.
He. Hı.
Ayağımı da işte.
Ha, tamam. Ama sen biraz daha süt falan içersen.
Anne.
Hı. Ay çok güzel yapıyorsun Ayla var ya çok beğendim.
Anne.
Ha.
Anne bak böyle yaptım ya böyle yapabiliyorum.
He. Hı. Hı.
Yavaş hadi. Şimdi hadi.
Anne, anne bak.
Heh, söyle.
Bozma.
Söyle.
Bozma ve kaldırma topu.
Seni seyrediyorum tamam. Aa çok güzel. Ha, bak o çocuklar gibi yapmak istiyorsun büyüyünce. <laughs> Tamam yeter yeter yeter.
Böyle yapabiliyorum işte.
Ee,